Arkadaşlar merhabalar. Şimdiki konumuz üslü sayılar. Birinci üniteyi bitirmiştik. Üslü sayılar konusu sizin bir ömür başınıza bela olacak. Bir ömür yahu ben bu konudan ne zaman kurtulacağım diyeceksiniz. Ama hiçbir zaman kurtulamayacaksınız arkadaşlar. Ben size bunu çok daha yine her zaman gibi basit yöntemlerle, kafanızda kalacak şeylerle küçük küçük anlatacağım. Gereksiz bilgiyle kafanızı asla doldurmayacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle üslü sayı nedir? A çarpı x üzeri n. Arkadaş A katsayıdır. X tabandır. N üsttür. Üst mü üst mü? Üst mü üst mü? Bilmiyorum. Bunun sorusunu Türkçecilere bırakalım arkadaşlar. Yani Türkçeciler buna karar versin. Biz ne dediğimizi anladık. Üst ya da üst benim için çok da önemli değil açıkçası. Şimdi peki x üzeri n benim üslü sayım. Yani iki üzeri üç. Bakın öğrencilerin genelde yaptığı bir şey var. Arkadaşlar taban ile üst çarpılmaz. Bakın asla bu hatayı yapmayın. Taban ile üstü çarpmayacaksınız. Üst tabanın kaç kere çarpılacağını gösterir. iki üzeri üç eşittir iki çarpı iki çarpı ikiden sekizdir. iki üzeri üç eşittir iki çarpı üç altı değildir. Bak sakın bu yanlıştır. Tabanla üst çarpılmaz. Üst tabanın kaç kere çarpılacağını gösterir arkadaşlar. Şimdi ee, bu benim üslü sayılarımın girişi. Peki şöyle bir şey olursa ikinin kübü iki bölü üçün kübü dediğimde arkadaşlar üstün ayrı, tabanı ayrı küp alacağız.
Yani ne olacak? ikinin kübü sekiz, üçün kübü yirmi yedi arkadaşlar. Üslü sayılarımın başlangıcı bu. Burada ne öğrettim size? Tek bir şey bilmeniz yeterli. Üstle taban çarpılmayacak. Üst tabanın kaç kez yan yana çarpıldığını gösteren bir ifadedir. Şimdi özellikler diyoruz arkadaşlar. Burayı siliyorum. Bütün üslü sayılar konusunu yanlış hatırlamıyorsam on iki özelliğe kadar indirdim arkadaşlar. Ee, on iki özellik üzerinden anlatıyorum bunu. Ee, farklı farklı şeylere gerek yok. on iki şey bilmeniz üslü sayılarla ilgili yeterlidir sizin açınızdan. Şimdi birinci özelliğimiz bir sayının sıfırıncı dereceden kuvveti bir olur. Mesela beş üzeri sıfır birdir. üç üzeri sıfır birdir. Şimdi bazen öğrenciler şöyle bir soru soruyor. Hocam neden sıfırıncı kuvvet bir? Arkadaşlar çok basit bir anlatımı var. Göstereyim size hemen. ikinin kübü sekiz, karesi dört, birinci kuvveti iki, sıfırıncı kuvveti bir. üçün kübü yirmi yedi, karesi dokuz, birinci kuvveti üç, sıfırıncı kuvveti bir. Şimdi bakın yarısına inmiş değil mi? Bakın bir daha yarısına inmiş, bir daha yarısına iniyor. Bakın üçte birine inmiş, üçte birine inmiş, üçte birine iniyor. O zaman bir sayının sıfırıncı kuvvetinin neden bir olduğu anlaşıldı mı? Şimdi gelelim ikinci özelliğime. İkinci özelliğimde ise arkadaşlar bir sayının birinci dereceden kuvveti, bir sayının birinci dereceden kuvveti sayının kendisidir.
Bir sayının birinci dereceden kuvveti sayının kendisi olur. altı üzeri bir, doksan dokuz üzeri bir. Yani bir sayıyı bir, bir kere yazıp çarpmak bir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar. Üçüncü özelliğim, bir sayısının bütün kuvvetleri bir olur. bir üzeri bir, birdir. bir üzeri dokuz yüz doksan dokuz. Arkadaşlar bir sayısını dokuz yüz doksan dokuz kere bile yan yana çarpsanız sonuç birdir. Hiçbir şey değişmez. Dördüncü özelliğim, bir sayının üstünün üstü alınırken üstler çarpılır arkadaşlar. Mesela ikinin kübünün karesini alıyorsam iki üzeri üç çarpı ikiden iki üzeri altı olacak. Çok karşınıza gelmemekle beraber mesela on altının beşinci kuvveti. Not, not, not. Bir üslü sayı her zaman en küçük tabanda yazılmak ister. Bir üslü sayı her zaman en küçük tabanda yazılmak ister arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? ikinin dördüncü kuvvetinin beşinci kuvveti diyorum. iki üzeri dört çarpı beş. Bu da iki üzeri yirmi oluyor. Şimdi dört özelliğim böyle. Beşinci özelliğim de arkadaşlar negatif taban diyoruz. Şimdi ne demek istedim? Eksi ikinin tabana yazdık. Negatif taban arkadaşlar. Başlayalım. A.
Sayı negatif olacak. Tabanım negatif olacak. Bakın taban negatif. B. Taban parantez içinde olacak. C. Üst çift ve parantez dışında olacak. Şimdi bu üç ifade eğer aynı anda sağlanıyorsa arkadaşlar sonuç pozitif olur. Yani, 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 yani eksi ikinin karesi eksi dörttür. Eksi ikinin kübü eksi sekizdir. Eksi ikinin parantez kübü de eksi sekizdir. Fakat eksi ikinin parantez karesi artı dört olacak. Şuraya bakıyorum. İstemim bu. Ya hocam şununla şunun arasında ne fark olabilir? Şu fark var arkadaşlar. Buradaki, buradaki üst eksiye ait değil. Sadece bunu alıyor. Eksi ifadenin başında kalıyor. Almadığı için eksi sonradan eklenmek zorunda kalıyor. Ama parantez içine aldığında sonuç pozitif oluyor. Altıncı özelliğimiz arkadaşlar, negatif üst. Altıncı özellik negatif üst. Şimdi negatif üst ne demek? Ne oluyor negatif üst olunca? Arkadaşlar ifade ters çevrilmeli. İfade ters çevriliyor. Mesela üç üzeri eksi iki. Şimdi biz tam sayılar konusunda yedinci sınıfta ne öğrenmiştik? Her sayının altında, her tam sayının altında bir tane bir vardı, değil mi? Bunun eksi ikinci kuvvetini istiyorum. O zaman negatifi görünce ne yapacağız?
Negatif üst ters çeviriyor. Negatif yok oluyor. O zaman ne oldu? bir bölü üçün nesi oldu? Karesi. Bu da bir bölü dokuzdur. Bir örnek daha göstermek istiyorum. iki bölü üçün eksi üçüncü kuvveti diyorum. Negatifi gördüm. üç bölü ikinin kübü oldu. Bu da üçün kübü bölü ikinin kübünden yirmi yedi bölü sekiz olacak arkadaşlar. Şimdi bu dersin son özelliğine geliyorum arkadaşlar. Yedinci özelliği. Yedinci özelliğim tabanlar, bir saniye, bunu yazmadan önce eşitlik durumunda diye atalım bu özelliğin başlığını. Eşitlik durumunda. Her özelliğimizin belli bir konu başlığı var. Şimdi başlayalım. Eşitlik durumunda tabanlar eşitse üstler eşittir arkadaşlar. Ne demek istedim? iki üzeri x eşittir iki üzeri yedi ise x eşittir yedi olmalıdır. Üstler eşitse tabanlar da eşittir. Ne demek istedim? X üzeri iki eşittir beş üzeri iki ise x eşittir beş olmalıdır. Bu konuyla ilgili size iki tane soru sorup dersi bitireceğim arkadaşlar. Ee, çünkü bu soru çok önemli sorular. Karşınıza geldiğinde ya hocam sen bize bunu böyle anlatmıştın. Evet, silgi intihar etti arkadaşlar. Siz bana bunu böyle anlatmıştınız. Ama burada bir sıkıntı var diyeceksiniz. Bir, yedi üzeri x eksi iki eşittir beş üzeri iki y artı altı. Arkadaşım sen bana dedin ki tabanlar eşit olacak, üstler eşit olacak. E o zaman burada ne yapacağız? Bu iki ifade birbirine nasıl eşit olabilir? Biri yedinin katı, üssü, biri beşin üssü. Nasıl eşit olur? Ben birinci özellikte ne demiştim? Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti ne oluyordu? bir oluyordu değil mi? O zaman ben üstleri sıfıra eşitlediğimde x eksi iki eşittir sıfır, x eşit iki, iki y artı altı eşit sıfır, y eşittir eksi altı, burası eksi üç. O zaman bu ifade yedi üzeri sıfır, beş üzeri sıfır, bir eşittir bir eşittir bir oldu. Karşınıza çıkar. Hocaların sınavlarda ben olsam banko sorarım. Her yazılı sınavımda mutlaka sormuşumdur. Denemelerde de karşınıza çıkma ihtimali olan bir soru tipidir arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. İkinci soru. Yine özelliklerden birine gideceğiz. Yine özelliklerden birine gideceğiz. İkinci soru. iki x eksi üç üzeri dokuz. Şöyle paranteze alalım. Eşittir beş y eksi on dört üzeri altı. Hocam bu sayıları birbirine nasıl eşitleyeceğim? Ben ne demiştim yine arkadaşlar? Herhangi bir sayının birinci bir sayısının bir sayısının bütün kuvvetleri neydi? bir. O zaman ben tabanları neye eşitleyeceğim? bire. iki x eksi üç eşittir bir. iki x eşittir dört. X eşittir beş y eksi on dört eşittir bir. beş y eşit on beş. Y eşit üç mü? Tabanlar bir olduğu zaman sayının kaçıncı dereceden kuvvetini alırsan al, sonuç her zaman nedir? birdir arkadaşlar.
Evet. Benim şu anki e, bugünlük dersim bu kadar arkadaşlar. yedi tane özellik gösterdim size. E, kitaplarınızdan özellikle e, bu özelliklerle ilgili soruları mutlaka çözün. E, bu durumda yorumlardan bana hocam ben burayı anlamadım, ben şurada bir eksiğim var gibi sorularınız olursa da özelden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Üslü sayılar özelliklerinden ilk yedi tanesiyle ilgili sorularımız bu kadar. İyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.